Selam dostlar. Bugün sizlere Ice meyvesinin V1 ve V2'sini tanıtacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim. Ice meyvesinin ilk özelliği bir master'da açılıyor. Bu özelliğimizde rakibe doğru buz ışınları gönderiyoruz ve rakibimiz hasar alıyor ve birazcık geriye atılıyor. Evet dostlar, Ice meyvesinin X özelliğine geçtik. X özelliğinde rakibe doğru bir buz parçası fırlatıyoruz ve rakibimiz geri çekiliyor. Ve bu rakibimize hasar veriyor. Dostlar, Ice meyvesinin C özelliği 50 master'da açılıyor. Bu özelliğimiz rakibe doğru bir buz kuşatıyor ve rakibimizi bir süre donduruyor. Ayrıca hasar veriyor. Dostlar, Ice meyvesinin V özelliği 100 master'da açılıyor. Bu özelliğimizi rakibin yanındayken ve basarsak rakibimiz bir süre donuyor ve hasar alıyor. Evet dostlar, Ice meyvesinin V1 bu şekildeydi. Şimdi V2'sine geçelim. Evet dostlar, Ice meyvesinin V2'sini tanıtacağız. İlk özelliğimiz olan Z özelliği bir master'da açılıyor. Bu özelliğimizi kullandığımızda rakibe 3 tane dalga gönderiyoruz ve bu dalgalar rakibimize belirli bir hasar veriyor. Ayrıca rakibimiz birazcık geriye çekiliyor. Meyvesinin X özelliği 25 master'da açılıyor. Bu özelliğimizi rakibe attığımızda rakibimize uzun bir buz dalgası gönderiyoruz. İzleyelim. Gönderdik ve rakip ucunda ufak bir donma yaşıyor. Ayrıca rakibimiz geri çekiliyor ve hasar alıyor. Evet dostlar, Ice meyvesinin C özelliği 50 master'da açılıyor. Bu özelliğin V2'si rakibimize bir şey gönderiyor ve bu şey rakibimizi donduruyor. Rakibimiz hasar alıyor ve olduğu yerde duruyor. Ice meyvesinin V özelliği 100 master'da açılıyor. Bu özelliği rakibimizin yanında kullandığımızda büyük bir buz alanı oluşuyor ve rakibimiz hasar alıyor. Ayrıca V1'inden farkı biraz daha uzun süre donuyor rakibimiz. Dostlar, Ice meyvesinin F özelliği 0 master'da açılıyor. Bu özelliğimizin V1'inde olmaması büyük bir sorun. Bu özelliğimizi 2 raid karşılığında açabiliyoruz. Bu özelliğimizde etrafta bir buz zeminin üstüne kayarak gidebiliyoruz. Evet dostlar, bugün sizlere Ice meyvesinin V1'ini ve V2'sini tanıttık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.